Evet, esenlikler arkadaşlar. Bedava T V'ye hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, sözümü tutmuştum. Malumunuz biliyorsunuz ki Atakan'la ilgili şikayetimi geri çekmek için dün video çekmiştim. E, dün karakola da gitmiştim. Yalnız karakola gittiğimde biliyorsunuz ki merkez karakollar açıktı. Bizim semt karakolumuz kapalıydı dün pazar olduğu için. Bana dediler ki bugün git, yarın gel, şikayetini yarın çek. Aslında tuzu biberi oldu. Gece vakti durduk durduk şu kanala bir bakalım dedik. Adam sabaha kadar benim aleyhime videolar yapmış bakın. P K K'lı Tolga Bal. Şimdi bunların ben e, sineye çekemem. Hazır şikayetimi de geri çekmedim. Atakan kusura bakma. E, ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Benden özür dile dedim. O adama da söyle benimle uğraşmasın dedim. Dedim mi kardeşim? Dedim değil mi? Ve ben iki gündür hiçbir şey yaptım mı? Yapmadım. Değil mi? Cumart-, cum-, cumartesi gününden beri hiçbir şey yapmadım. Şimdi ben bugün polise gitmek için hazırlanacaktım. Gidip şikayetimi geri çekecektim. Semt karakolu açık diye. Ama bu adamın yüzünden, bu şerefsizin yüzünden şikayetimi geri çekmekten vazgeçtim. Ve bunların hepsinin linkini kopyalayacağım. Bu kanalın linkini kopyalayacağım. E G M'ye göndereceğim ve şikayette bulunacağım. Artık yeter. Gerçekten yeter. Ve bunun, bunu yanına bırakmayacağım. Bütün kanalların, aleyhime açılmış olan kanalları bunun üstüne yıkacağım. Çünkü bu adam benimle uğraşıyor. Seninle şikayetimi niye çekmeyeceğim? Bak onu da söyleyeyim. Yanlış anlama. Çünkü seninle ilgili şikayetimi geri çekmezsem inandırıcılığımı poliste kaybederim. Avukatıma tekrar aradım, sordum. Şikayetimi geri çekeyim mi çekmeyeyim mi? Bak senin soyadının Akdoğan olduğunu biliyorum. Sen de biliyorsun. Polisten öğrendim bunları. Ben şimdi senin özür videonu anneme babana etmiş olduğunu kabul ediyorum. Ama polisten şikayetimi geri çekmeyeceğim. Kusura bakma. Bunun sorumlusu ben değilim. Bunun sorumlusu o adam. Ben sana ne dedim? Bu adama söyle, rica et, benimle ilgili bundan sonra video yapmasın. Negatif anlamda da pozitif anlamda da. Beni rahat bıraksın. Yani benim onun onu tanımıyorum ben. Öyle birisi yok. Adam yerine koymuyorum ben onu. Dikkat ediyorsan adını bile kullanmıyorum. O benim adımı kullanıyor. Şimdi benim kişilik haklarım burada ihlal ediliyor. Kişilik haklarım ihlal ediliyor. İftira atılıyor bana. E ben bu adama yüklü bir tazminat davası açabilirim. E benim Türkiye'de hiç kimsem yok mu? Benim Türkiye'de hiç akrabam yok mu? Ben hiçbir şey yapamaz mıyım? Yani bu kadar mı benim elim armut topluyor? Al işte videoların hepsini download yaptım. Burada mesela benimle ilgili burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane lehim, aleyhime video var. Şimdi bunları aldım. Bu kanalın linkini de kopyalayacağım. Gidip şikayet edeceğim. Bu kadar basit. E ben şimdi suçum ne benim? Yani ben senden ne dedim? Abilik yapana, abilik yapmaya karar verene ben de karşılığını veririm dedim.
Ve sana ne dedim? Sana ilk adımı ben attım. Dikkat ediyorsan üç gün önce sana video çektim. Bu videomu iyi izleyin dedim. Sana şans verdim. Elimde bu kadar tehdit videom var dedim. Hakaret videom var dedim. Seni polise verdim, bak soy ismine varana kadar adresin elimde dedim. Yapma dedim. O adama söyle beni rahat bıraksın dedim. Tek istediğim buydu. O adam ne yaptı? Enes denen o çocuğun aklına uydu. Tekrar benimle savaşmaya kalktı. Sanki ben bunları bilmiyorum. O Enes'le yazışmalarını sanki ben görmüyorum. Takip etmiyorum özel yazışmaları. Bundan sonra karışmam. Artık bundan sonra karışmam. Şikayetimi geri çekmiyorum. Haberin olsun. Kusura bakma. Özrün kabul edildi. Ama şikayetimi geri çekmiyorum. Devlet ne karar verirse, eğer seninle ilgili irtibata geçerse polis, onu bilmiyorum. Ama ben şikayetimi geri çekmekten vazgeçtim. Kusura bakma. Bunun sorumlusu ben değilim. Evine her an kağıt gelebilir polisten. Onu söyleyeyim Atakan. Kusura bakma. Gerçekten kusura bakma. Böyle olmasını ben de istemezdim. Ama bunun sorumlusu ben değilim. Durduk yere gece vakti savaşı başlatan da ben değilim. Dikkat ediyorsan ben dün bir video yayınladım ve sözümü tutacağımı, şikayetimi geri çekeceğimi söyledim. Seninle ilgili videoları kaldırmaya başlamıştım. Birkaç gün sonra o malum şahısla ilgili videolarımı da kaldıracaktım. Sadece fırsatını kolluyordum, bakıyordum, hamlelere bakıyordum. İyi ki de kaldırmamışım. İyi ki de şikayetimi geri çekmiş, çekmemişim. Yani burada aslında iyi bir şey yapmışım. Şimdi ben e, şikayetimi geri çekmeyeceğim. Polise de gitmeyeceğim. Tam şimdi boş zamanımdı bugün. Polise gidip şikayetimi çekecektim. Çok basit bir şey. beş dakikalık polis karakoluna gidecektim. İmza verecektim. İmza karşılığında şikayetimi geri çekecektim. Çekmeyeceğim. İyilikten maraz doğar diye boşuna demiyor atalarımız. İyilikten maraz doğar. Şikayetimi geri çekmiyorum. Bu kanalın linkini de kopyaladım. Bunun hesabını yargıda soracağım bak S Ş. Sana o kadar söylüyorum. Ben sana bak, ben sana, ben sana ne dedim? Beni rahat bırak dedim. Senden özür mözür dilemem dedim. Sen benim anama avradıma küfür ettin. Sen özür dilemen gerekirken benden özür bekliyorsun. Madem ki benden özür dilemiyorsun, o zaman siktir ol git dedim. Başka bir şey istemedim. Sen kaşındın. Bundan sonra olacaklara da ben karışmam. Artık ben bu işe tekrar söylüyorum, müdahale olmak istemiyorum. Bu işi yargıya vereceğim Atakan. Yargı ne karar verirse o. Ha, o Türkiye'deki adamla da uğraşacağım. Kendisi kaşınıyor. Ben kendisine dedim ki bak beni rahat bırak. Kendi yoluna git. Ne bana yavşa ne bana böyle şeyler yap dedim. Ben sana dedim. Bundan sonrasına ben karışmıyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerimi söyledim. Esen kalın.